Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle kodlar vereceğim. Şu anda görün kaç kod? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kod vereceğim. Bu yanında kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bu kodu, bu Ozok'un kodu. Onu şu anda yazdım. Şimdi kodu yazıyoruz. 103 32 344 14 81. Bir okul yazalım. 3 23 3 3 44 4 81. Arkadaşlar şu anda abim de geliyor. Kodu yazdığınızda tatlı mı tatlı saç gelmeli. Şu anda saçımız geldi mi? Evet. Şu anda tatlı mı tatlı bir güzel saç geldi. İkinci kod 85 22 23 91 22.
Merhaba arkadaşlar, ben
İşte bu da abim. Abi sen de kodları paylaşıyor musun YouTube kanalında?
Tamam, paylaşırım.
Onlar da görsün seni. 2 3 23 91 22 91. Şu anda
O sen niye yakışıklı oldun kardeşim?
Dur. Hala kod yazıyorum.
Tamam.
Bu neyin koduydu? Şu anda onu yazdığımızda geliyor bere. Şu anda şurada yazdım, görüyorsunuz. Şimdi geçtik üçüncü koda. Şu anda üçüncü kod. A68 699 86 319. Yazalım. 8 6 9 9 9 9 8 6 8 6. Buradan da kodlara bakabilirsiniz. Şu anda.
Kardeşim dilenciler var.
Şu anda Evet.
Yoksa
Ama şu olmadı arkadaşlar galiba. Durun bir. Kodu doğru mu yazdım? 6 8 6 9 9 8 6 9 9 8 6. Doğru olmasa pes.
Gördüm gelecek mi? Arkadaşlar buna error düşmüş. Bu kodu şimdi eliyoruz. Kodu eledik. Bu Sablay şapka koduydu galiba. Kaldı 4 kod. Şu anda bunları yazıyorum. 11 71 029 58 08 yazalım. Abi ne yapıyorsun?
Antrenman yap.
Arkadaşlar o abimin kodu öyle.
Ana bu ne güzel kız ya. Benim gibi altın giymiş. Ben gül vereceğim.
Abi gülümü vereceğim. Ben ne duydum az önce?
Ona gül.
Şu kodu da yazdık. Şimdi geçtik ikinci. Şu anda kaldı arkadaşlar 3 tane kod, heyecanlı.
Aldı gülünü.
Evet alır. Çünkü onlar Urfalı kız. Urfa. Şu anda diğer kod 11 43. Bu bayağı uzun. 61 60 586 yazıyoruz. Şu anda 11 43 6 1 60. Bu benim kendi kodlarım. 60 5 86 8 6. Şu anda yazdık bu kodu. Böyle ne geliyor? Şu anda ağzımıza emzik geliyor. Kodu yazdığımızda. Ne olmuş? Çok mu komik? Şu anda suratım var. Bu arada şalım, berem, çantam.
Hadi hadi.
Abi, arkadaşlar abim bayağı bir kızların hastası. Abim öyle kız seviyor ki oyunda kız gördü. Nasıl koşuyor ya? Kız gördüğü an diyor kız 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 kız. Şu anda şunu yazdığımız emzik geliyor.
Bak sana
9 8 7 5. Şu anda 98 75 08 78 63. Bunu. Ben kodları bu o gibi vermiyorum. 9 8. Şu anda alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olup like atana 500 Robux hediye yaparım. Evet. Şu anda kolay okuya gireceğim. Orada Robux kassam biraz. Ondan sonra arkadaşlar ama hızlı abone olun. Ne olur diyorum. Şu anda 7 7 neydi arkadaşlar? 7 5 5 5 0 8 7 8 6 3 8 7 8 6 3 8. Şunu yazdığımızda görelim ne gelecek. Şunu yazdığımızda görelim ne geliyor. Bakın. Bu kodu yazdık şu an. Manyak bir kod. Bunu yazınca böyle bir short geliyor arkadaşlar, size uygun.
Oğlum kız yok.
Kız yok. Şu anda sonuncu kod. 100 100 75 5 75 5, yani 755 08. Hayır 755. Hayır yanlış dedim arkadaşlar. 755 35 7 48 30 5. Evet oluyor. Abi bende de oluyor. 35 7 48 7 4 8. Şunu yazdığımızda görünecek. Kolye geliyor. Bunu da avatar sizlere şunu çıkarıyoruz. Şunu çıkarıyoruz. Şunu çıkarıyoruz. Ve eğlendiniz kombinimi. Ha? Arkadaşlar deprem oldu şu anda. Şimdi kombinimi beğenenlere 500 Robux hediye yapacağım. Oradan gelecek 1 Robux vereceğim. Bak yaparsınız. Beğendiyseniz videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın ve bay bay. Yarın manyak video yapacağız.